Merhaba arkadaşlar. Bakın arabamızın markası. Bakın bu ikinci arabamız. Bakın dedemler bugün tarlaya gitti. Benim köyüm. Köy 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 köy. Bizim tavuklar da var. Kümes şurada arkadaşlar. Kümes burada. Ay kümes burada. Böyle koskocamandı ama dedem telleri çıkarttı. Hemen buraya tankeri yerleştirdi. Bak, aa yumurta gelmiş. Ve bizim tavuklarımız yayılıyor şimdi. Şurada yayılma yerleri var. Yarları yarları. Bakın. Öyle. He, abone olmayı unutmayın. Bir tane buton var. Tık yapacağınız. Bir de like atmayı unutmayın. Bir dahaki Minecraft geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu sefer canlı çekeceğim. Arkadaşlar tavuklar buralarda böyle yayılma yerleri var. Bizim yolumuz. Aslında bizim köy ta şu dağlardan çok güzel gözüküyor. Geliş yerinden bir güzel gözüküyor. Sobamız. Ekmek yapıyoruz burada. Fırında ekmek yapıyoruz. Hatta poşetler var. Arkadaşlar görüyorsanız. Arkadaşlar. Güzel değil mi? Şimdi biz böyle bir şeyler ekiyoruz. Benim dedem ekiyor böyle bize göre. Ekiyor. Soğan, moğan, sarımsak ekiyor. Tamam mı? Biz onları satıyoruz. Pazar para kazanıyoruz. Bir de işimiz de var. Zeytin. Herkesin işi. Köyde herkesin işi kışta zeytin toplamak. Bakın bir sürü ektiğimiz şeyler var. Yoruma kalp atarsanız sizlere de bunlardan yollayabiliriz.
Bakın. Ha, evleri göstermedik ya size. Dur. Motorda birazdan çekelim. Dedemler tarladan gelsin. Birinci evimiz burası. İkinci evimiz orası. Üçüncü evde şu arka taraf. Böyle ısladım buraları. Odunluk yerimiz de var arkadaşlar. Dedemler kış girmeden odun toplarlar. Bakın odunlarımıza. Böyle işte. Bakın. Hatta burada şeyler de var böyle. Odunlarımız. Böyle eşyalarımız. Ve videonun sonuna geldik. Arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Hadi bay bay.